Burada men yekulu yazıyor fakat cezimli nun harfinden sonra y harfi gelmiş. Dolayısıyla burada idgam meal gunne kuralımız var. Meyye şeklinde okuyoruz. Nun iptal oluyor. M'den y harfine şedde varmış gibi okuyoruz. Meyye, meyye. Bu şekil bu kadar tutalım arkadaşlar. Yani meyye diye kısa geçmeyelim. Meyyekulu, guyu uzat. Hareketsiz vav var uzattıran. Âmennâ. Bakın e'yi uzattık bir elif. Men nun harfine bağlıyoruz. Şeddeli nun harfi ve şeddeli mim harfi geldiği zaman bir buçuk elif tutma yapıyoruz arkadaşlar. Men şeklinde. Sonra n'yi uzatıyoruz bir elif miktarı. Çünkü burada bir de meddi tabi var. Âmennâ. Men yekûlu âmennâ billahi. Allah kelimesinden evvel esra hareke görüyoruz. Dolayısıyla burada ne olmuş oluyor? Lem harfini ince okumuş oluyoruz. Billahi diye, yani billahi diye okumuyoruz. Billahi diye okuyoruz. Men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri. Ve bil, bakın bil lam harfine bağladık. Yevmil, mil cezimli lam harfine bağladık. Ahiri, H harfi hırıltılı, dikkat edin. Hi diye okuyoruz. Ve bil yevmil ahiri ve ma hum ve ma hum, me'yi uzat, hareketsiz elif var. Meddi tabi olmuş oldu. Bi mu'minin. Bakın burada bi mu'minin. Nine yazıyor fakat durmamız gerekiyor ayet sonu. Uzatma işaretimizden sonra buraya cezim getirdiğimiz için, durmamız gerektiği için cezim getiriyoruz. Uzatma işaretimizden sonra cezim getirdiğimiz için medde arız olmuş oluyor. Dört elif miktarı uzatarak duruyoruz. Bi mu'minin.